Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çünkü Türkiye'nin ekonomini biliyorsun değil mi? Şimdi seçimi kazandı mı daha berbat olacak. Onun için vermiyorum.
Kılıçdaroğlu kazanırsa ne olur?
Kılıçdaroğlu kazanırsa hemen düzelmez yani. Zaman ister. Biz gerçeği konuşuyoruz. Zaman ister. Çünkü Türkiye batağa girdi hemşerim.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya bu ülkeyi nereden nereye getirdi? Görüyorsunuz her şey tıkır tıkır işliyor. Ama öbürü gelse ne olur? Memleket felaket. Felakete gider. Uçuruma gibi sürükleniyor. Düşünebiliyor musun? Altı kişi bir de H D P var, yedi parti bir araya geldiği zaman ne olur biliyor musun size? Memleketi var ya satarlar.
Niye satsınlar?
Vallahi de satarlar, billahi de satarlar bunlar. Hiç içeride bir tane şöyle bir ben şu işi yapacağım deyip yapan var mı? Hep yapmadan, yıkmadan bahsediyorlar.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Komüniste ben oy vermem, Erdoğan. Onun harici yok, Erdoğan yani. Kılıçdaroğlu demeseniz de İmamoğlu deseydiniz belki düşünürdüm.
Erdoğan.
Neden?
Çünkü ondan rahatız. Ben neler çektim hastanede, kocamdan çocuğum hasta oldu. Hastanelerin önünde param olmayınca muayene ettiremedim. Ama şimdiki durumlar öyle değil. Yani çok güzel yaşantı var. Acın diyen yalan söylüyor. Ekmekler çöplükten geziyor. Hastasına yardımcı, yoksuzuna yardımcı yani her şeyimiz rahatız yani. O giderse zaten şeylerin e, Kılıçdaroğlu'nu seçip de ne yapacaksın? Gidiyor dağda gezenleriyle konuşuyor. O yüzden Cumhurbaşkanımız.
Ekonomik olarak da çok şikayet var yalnız vatandaşlardan.
O, onun elinde değil ki. Evet var. Onda haklısın. Ama ne yapalım? Ha. Ne yapalım?
Altılı masa yönetemez mi?
Yönetemez. Kadın başıyla o mu yönetecek? İkisi altısı bir yere gelmiş. Ancak anarşistleriyle konuşur. Anarşistlerle konuşurlar. Dağlarda gezenlerle konuşurlar. Ha. Ha, Atatürk Partisi'ni seviyorum ama gel gelelim başta Kılıçdaroğlu var ya. O yüzden istemiyorum. Başkanımızdan memnunuz yani. Hadi iyi günler.
Teşekkür.
Erdoğancıyım.
Ben Mansur Yavaş diyorum abi. Ha, olursa Kılıçdaroğlu tabii ki. Başka hiç kimse değil.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden mi? Görüyorsun ortamı. Doları görüyorsun, mazotu görüyorsun, ekmeği görüyorsun. Simit yedi lira olmuş. yedi lira.
Kılıçdaroğlu gelince düzelecek mi?
Sen üretmezsen bak, üretmezsen olacağı bu. Üreteceksin kardeşim. Burada biz Türkiye'de üreteceğimiz ki çiftçiye destek vereceksin. Ukrayna'dan buğday geliyor diyor, halay çekiyoruz ya. Savaş olan bir ülkeden buğday geliyor, biz halay çekiyoruz. Bu kadar aciziz yani.
Daha ha?
Kim düzeltir? Kim düzeltir?
Ülkeyi seven adam düzeltir kardeşim. Ülkesini seven adam düzeltir. Tamam mı? Biz altılı masa değil. Biz böyle birleşkeyi seviyorduk işte. Bu birleşke çok yıllar önce yapılması lazım. Bak hem sağcılar hem solcular hem Aleviler hem Kürtler bir araya geldi. Ne güzel bir dünya.
Altılı masa yönetebilir mi sizce?
Bence çok güzel yönetir ama. Yeter ki anlaşsınlar. Türkiye buna ihtiyacı var. Biz kardeş bir ülkeyiz. Git Çanakkale'de Kürdü var, Çerkezi var, Alevisi var, Sünnisi var, sağı var, solu var. Bu ülkeyi biz onlarla kurtardık. Şimdi düşman mı oldu bunlara? He?
Davutoğlu altı kişinin imzası olmasa karar alamayacağız dedi. Buna ne diyorsun?
Ya ben size bir şey söyleyeyim. Davutoğlu C H P'den aday olacak. Hem de olacağı şeyi de söyleyeyim. İstanbul'dan birinci sıradan. Ama ben sana açık ve net söyleyeyim. Davutoğlu da girecek meclise. Hepsi girsin. Herkes girsin. Ama bu ülkenin bu gidişatı iyi değil. Her şeyi güzel yapınca ben yaptım, kötü yapacağım dış güçler. Ya bu dış güçler hep kirayı da mı yükseltiyor ya? Keçiören'de dört buçuk beş milyar kira. Ne oldu? Ev sahipleri mi dış güçler oldu? He? Hadi diyelim petrolü dış güçler yaptı. Ulan kirayı da mı dış güçler yaptı ya? Niye bir şey yap?
Kim yapıyor?
Bir şey yapamazsın ya. Bir belediye bir ona ona el atamıyor mu? Caddelere, sokaklara göre bir kira bedeli çıkaramıyorlar mı? Çok da rahat çıkarırlar. Alacakları meclis kararı. Zor bir şey mi? Der kardeşim şu cadde şu kadar kira, şu sokak bu kadar kira. Hadi bakalım yükseltsinler. Yapamazlar mı? Hepsi yapar. Niye yapmıyorlar? Halka eziyet ediyorlar. Ha? sekiz buçuk milyar para veriyor, dört milyarlık kiraya veriyor. dört buçukla geldi geçin bakalım hadi.
Ankara medya değil bak sen.
He? Ben geçen sene yüz yetmiş lira elektrik parası veriyorum, şimdi dört yüz elli lira veriyorum. Dış güçler mi yaptı bunu da? Ya bir açıklamasını yapsınlar ya. Siyahlar diyorlar, tamam güzel biz de destek verelim. Daha düne kadar Selçuk Bayraktar bunun damadı olmadan önce niye yapmıyorlardı? He?
Daha, daha önce de vardı ama girişimleri.
Girişimlere var. yirmi senedir girişim ilk defa mı yapılıyor arkadaşım ya?
Geçmişten bugüne gelen.
İHA'ları yok etsinler mi?
He? Hayır bak ben sana anla.
İHA'ları yok etsinler mi?
Kardeşim niye evlendikten sonra bu adama destek veriyorsun? Niye on sene önce destek vermedin de şimdi daha belki dünyaya hükmederdik. İsrail'den gittin aldın aldın aldın, şimdi İsrail kötü oldu. Sisi kötü oldu. Esad kötü oldu.
Yapanı da engelleme ya.
Yok.
Şimdiye kadar milletten para döşemişsin.
Valla yirmi senedir adam yapıyor.
Yapanı engelleme ya.
yirmi senedir.
Yapar engellemiyoruz kardeşim. Niye önce yapılmadı diyoruz biz bunları.
yüz elli lirası parası geldi.
Yap on sene önce yap, on beş sene önce yap. Niye yapmıyorsun? Madem yapma yeteneğin varmış, gücün varmış, bunu yapıyorsun da niye iki sene önce yaptın? Nasıl evlendi kızıyla ondan sonra destek verdin. Tabii canım geç bunları ya.
Hiç alaka yok yok alaka yok.
Nerede hani yüz yirmi sekiz
Bakan yaptı, damadı diye adamı deli ettiler ya. Resmen adamı deli ettiler ya damadı.
Bunlar yönetemez, yönetemez. Altı masa yönetemez, yönetemez.
Ne güzel adam kurtarıyordu her yeri.
Altı masa yönetemez babam, altı masa yok. Altı
Allah Allah Allah.
Bu zihniyetlerle biz kazanamayız kardeşim.
masa hayır yok.
Babacan siyahlara da dokunacağız dedi. Buna ne diyorsunuz?
Ya dokun, dokunma, dokunamaz kardeşim. Çünkü dünyaya hükmediyor şu anda. Bak siyahlar dünyaya hükmediyor. Ve çoğu ülkeye satmaya başladı. Ben bunu diyorum ki on sene önce niye yapmadın?
Madem bu yeteneğimiz vardı, gücümüz vardı, neden destek vermedi? İlla kızınla mı evleneceğim bu işlere destek vermeye başladı? Bak yavaş yavaş yeni yeni ülkelere satıyoruz biz bunları. Neden on sene önce satmadık? Ya her şeyin altında bir şey var kardeş.
Teşekkür ederiz.
Günah. Eyvallah.
Erdoğan. O, onu, onu, Erdoğan her şey için Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ben hastaneye bir ilaç için sekiz gün gittim geldim dış kapıya. Şimdi de kimliğimizi alıyor. İstediğim yerden alıyorum. İstediğim yerden, istediğim hastaneye de gidiyorum. Beni Hacettepe'ye koymadılar. Numuneye, şeye, numuneye koymadılar. Şimdi her hastaneye ben girebiliyorum. Serbest muayene oluyor.
Randevu bulamıyoruz diyor vatandaşlar.
O, onlar kafalarına göre diyor. Onun kafasında o var da onun için öyle diyor. Nereden o? Ben gidiyorum hiç kimliği veriyor, hemen yarım saat sonra geliyor benim sıram.
Sen vatandaşsın zaten, vermesi lazım, babasının hayrına mı veriyor sana?
Ha, verecek tabii.
E valla siz dürüst değilsiniz.
Sen, sen o zaman dürüst olsun.
Ben tabii dürüstüm. Dürüst olan, dürüst olan halka bir, bir olacak.
E nerede dersin? Nerede bilir
Sana deme iyiymiş, iyi diyorsun. Halk, toplum iyi önemlidir, toplum.
Toplum iyi de o da bu adam yirmi senedir niye öldü?
Tabii toplum önemlidir. Vallahi bence yirmi sene önce onun babasının çiftliği değil ki benden senden alırsın verir.
Ha, ha. Niye öldü? Ha, ha.
Ya biraz dürüst konuşalım, dürüst, dürüst.
Biraz dürüst olun, dürüst.
Vallahi siz dürüst değilsiniz.
Siz, siz, siz de olsunuz. Siz bu ülkeyi batıran zaten sizsiniz. Bu düzene getiren sizsiniz.
Niye, ne, niye, niye, neyi batırmışım?
Ne?
Ben Türkiye'yi kurtaran benim, ben, ben.
Ne? Sen nerede kurtardın?
Ben babamı dedemi de vermişim Çanakkale'ye.
Ya ben iki tane şehit verdim, iki tane şehit verdim.
Sen ne vermişsin? Sen bir tane şey vermişsin.
Sen nerede? Sen nerede verdin?
Kavga yapmayalım.
Konuşma be.
Kavga yapmayalım.
Kavga yok.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Vallahi kim memnunsa Allah ondan memnun değil. Bak açık ne söylüyorum. Niye halk feryat ediyor? Bakma birisi yer, birisi içer, birisi atar. Millet mağdurdur, mağdur. Bak az önce randevu için söyledi. kırk sefer randevu alıyorsun, bir doktora gidip de doktor yoktur. Doktorları hepsi Devlet Bahçeli kaçırdı, diş ülkelere gittiler ya. Türkiye'de hiç doktor yoktu. Hep, hep yeni öğrenciler de şimdi Büyükşehir Hastanesi'nde. Var mı bilen? Ben yirmi sefer ben gitmişim hastaneye. Vallahi hepsi öğrenci. Doğru konuşan yoktu be. Doğru konuşun da hiç mesela ona düzen zaten gelmez. Biz dürüst değiliz ki. Bir lokma, bir makarna verseler imanınızı verirsiniz. Hadi eyvallah ben gittim. Şikayetçi olan varsa ben buradayım.
Erdoğan ne iyidir.
Neden?
Ne yani Erdoğan? Kılıçdaroğlu nesine vereceksin amcım? Altı masa nesine vereceksin?
Yönetemez mi onlar?
Yönetemez, hiçbir şey yetemez.
Niye yönetemez?
Varsa soran varsa gelsin sorsun bakalım hadi. Ya ücreti yok, ne işi var? Ya şu kızın yani ne işi var sen? Ha ona vermişsin, ha FETÖ'ye vermişsin. Ha ona vermişsin, ha Amerika'ya vermişsin. Uğut oradan alıyor. Göz var, mantık var, akıl var, fikir var. Öyle abi ya. Ha, pahalılık var doğrudur. Ama ne yapacaksın? Mecburuz hemşerim. Bu adam lider ya. Dünya, dünya var ya Türk. Ne ki Türk ya dünya. Bu adama azıcık sadece bizim iş malfatlar. Bakıp değil sen de gel. Ya gel baba gel gel.
Erdoğan koçum.
Neden Erdoğan?
Her yönüyle dört dörtlük adam. Her yönüyle. Türkiye'yi cennet Türkiye etti.
Şimdi ki
Her yönüyle.
Vaz.
Pahalılık varmış. Bastırdı parayı. Her tarafı herkesin cebinde para. Şu kalabalığa bak. Herkesin cebinde para basarlar.
Halın içine giremiyorum baba ya.
Anlıyor musun?
Vallahi ve billahi giremiyorum. Tamam.
Koç gibi adam.
Halın içine giremiyorum, giremiyorum.
Neler yapmadı ya? Yollar mı yapmadı, tüneller mi yapmadı, hastaneler mi yapmadı?
Ya bir giremiyorum, kurban olayım, giremiyorsun ya.
Bu adam neler yapmadı gerçekte ya?
Ha bizim ağzımız alışmış.
İnkar edilmez arkadaş. İnkar edilmez.
İş yok, pahalılık, ne iş yok ya.
Ha öteki adama da ben bir şey demiyorum. Ötekisi de bir başkandır, ötekisi de iyidir.
Bir, bir inşaatın yövmesi beş yüz milyon kardeşim ya.
O da kendi kendine bir şeydir.
beş, dört yüz olsun ya.
Ama benim oyum bu adama.
Bir dakika, bunu sana söyleyeyim.
Söyle abi.
Biz gençken yirmi otuz sene önce Ankara işçi durağı neresi, hepinize söylüyorum. Neresi? İşçi durağı neresiydi? Şuraydı. Ha şuraydı, iki adım gitti mi? Müteahhit işçilerin içine giremiyordu. Aa işçi böyleydi abi. İş bulamıyorlardı ya. Müteahhit şu ulusa giremiyordu hemşerim. Vallahi billahi ben gençken oraya giriyordum. Bir adam işveren, mesela adama iki kişi lazım var ya, kırk kişi çöküyorlar diyor. kırk kişi ya. Aa iki adımlık yer ya. Şu anda bir adam burada görüyor mu orada? Görüyor mu? Görmüyor ki orada. Lan orada hiç. Lan sabahdan öğlenden aynısı yani. Sabahleyin gel. Hı? Nasıl kalmadı?
Kim verdi?
Ha. Tamam doğru, tamam tam doğrudur. Ben işçi vallahi ben billahi adam içine giremiyordu. Bana bak alıyorsun bir kaç lira. beş yüz olsun. Ha. iki yüz basın. Bana bas alıyorsun. Niye alıyorsun?
Niye? İhtiyaç.
He, e, ihtiyaçmış.
İhtiyaç. Yok, almayalım.
Manayı bundan biliyor.
Almayalım.
C H P'nin zihniyeti buradan belli oluyor.
He, seninki, seninki
Tamam tamam.
Manası buradan biliyor.
gibi.
Teşekkür ederiz amca.
Ha.
Erdoğan kesin.
Neden Erdoğan?
Abi bak, yokluk yok. Herkesin cebinde para bol. otuz sene önce ilaç alamazsın, doktoru muayene olamazsın. Bunları yaşadık biz yani. Ya bunlar olmayınca biz Amerika'nın uşağıydılar. Amerika ne diyorsa onu yaptırıyordu. I M F'yi kurtardı. I M F'den bizim o zaman ben otuz sene önce veya kırk sene önce I M F memurları para vermek için I M F'den foklara gibi getirdi Ecevit. Maaşlar alamadı. Maaş vermek için I M F'den para ver getirdi. Onunla kurtardı paçaya. Yoksa daha neler neler.
Ama gençler de diyor ki artık yirmi sene otuz sene önceden örnek vermeyi bırakın diyorlar.
Hocam tamam bırakalım da yani şu an yapacak bir pozisyon yok. E, şu anda bu adam yaptır, Amerika'nın şeyinden kurtardık. E, gençler yokluk görmedi, sırrı görmedi, parasızlık çekmedi. Efendime söyleyeyim ya her türlü e, ya mazot kuyruğu görmedi. Yani biz mazot alamıyorduk. Mazotçunun bahçesini budadım ben. Mazot almak için bedava. Adamın mazotunu budadım. Paramızla mazot alamadık. yetmiş, yetmiş üçlerde. Onları yaşadık biz.